Evet delikanlı, dernek üyeliği ve bankaya para yatırmak suretiyle terör örgütüne açıkça destek vermek suçuyla yargılandığın dava sonuçlandı. Tahmin edersin 7 yıl 6 aylık cezan vatana millete hayırlı uğurlu olsun bakalım. Efendim saygısızlık etmek istemem ama an itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dernek üyeliği ve bankaya para yatırmak gibi suçlamaların açıkça hak ihlali olduğuna karar vermiş. Yani 7 yıl 6 ay meselesini tekrardan bir gözden geçirirseniz iyi olur sanki. Vallahi şimdi sana buradan bir geçirirsem mahkeme-i kübraya transit geçiş yaparsın ha. Sana ne lan AİHM'den, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden falan ha? Sana ne? Efendim insan hakları ya hani, malum ben de insanım ya. Benim de haklarım var. O açıdan şey ettim ben. Bana ne oğlum AİHM'den? Bana ne? Bizi AİHM ilgilendirmiyor oğlum. RİHM ilgilendiriyor bizi. RİHM? Reis İnsan Hakları Mahkemesi. Reis ne derse o oğlum bizde, biliyorsun işte. Reis? He, hani benim para yatırmakla suçlandığım bankanın açılışını yapan kurdela kesen reis. Hatırladım şimdi, evet. Ne demek istiyorsun lan sen? He? Ne demek istiyorsun oğlum? Ağzındaki baklayı çıkar. Ne diyorsun lan sen? Hiç efendim, hiç. Ne demek hiç? Sen açıkça ben 7 yıl ceza alıyorsam reisin müebbet yatması lazım diyorsun açıkça. Bunu söylüyorsun. Hayır efendim, onu söylemiyorum. Yani ben de Cumhurbaşkanı da bankaya para yatırmak, işte derneğe üye olmak gibi böyle saçma sapan suçlamalarla ceza almamalı diyorum. Ha, reis başka sebeplerden ceza alır almaz tabii orası ayrı bir konu. Bak haddini bil, tepemin tasını attırma benim ha. Zaten dosyan kabarık. Vallahi Mustafa Sarıtaş'ın YouTube kanalını izlemek ve kanala abone olmak suretiyle alenen Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçundan sur üflenene kadar hapis cezası alırsın. Haddini bil pis herif. Efendim bakın aynı şey işte. Herhangi bir bankaya para yatırmak nasıl suç olamazsa herkese açık bir YouTube kanalına abone olmak da aynı şekilde suç olamaz. Çok saçma bu yani. Mesela şimdi telefonunuza baksak efendim, misal diyorum. Kim bilir siz hangi kanallara üyesiniz, hangi uygulamaları indirdiniz telefonunuza, yani hangi sitelerde takılıyorsunuz sabaha kadar. <clears throat> Yarın çıkıp biri bunlar suç dese ne olacak şimdi efendim? Rica ederim azıcık vicdan, azıcık empati yani lütfen.
Karıştırma lan şimdi benim telefonum falan. Konu ben miyim oğlum şimdi? Ne, nasıl konuyu bana getiriyorsun hemen sen?
<clears throat> Ayarlar, tarama verilerini temizle. Tamam. <clears throat> Evet, yaz kızım. Aha, vallahi RİHM'den arıyorlar. <clears throat> Efendim reisim. Emredin. Malum davaları şimdilik karara bağlamayalım mı? Ödeyeceğimiz tazminatları sur üflenene kadar anca mı bitiririz? Hep bizim yüzümüzden mi? Ama efendim sizden gelen talimatları biz uyguluyoruz sadece. Yani bizim burada ne tür bir günahımız, kabahatimiz... Alo? Reisim? Alo, alo? Canım bir tanem, aşkım. Vay arkadaş ya. İhale yine bizim üstümüze kaldı ya la.